Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Kayseri Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanlığı'nın konuğuyuz. Yanımızda başkanımız Musa Bey bulunmakta. Merhabalar Musa Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şu anda harika bir mekandayız ve maçımız var.
Evet. Evet.
Burayı tanıyabilir miyiz?
Evet. Kayseri Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuza bağlı 101 kulübümüz var. Bu kulüplerimizden 76'sı futbolla iştigal etmekte ve ilimizde 1900-2000 civarında yıllık müsabaka oynanmakta. Bildiğiniz üzere futbol özerk olduktan sonra bu müsabakaları da Kayseri Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzla birlikte illerde futbol il temsilciliği yönetmekte. Bizim en büyük destekçimiz bildiğiniz üzere Kayseri sanayide, ticarette gerçekten öncü bir ilimiz. Aynı sporda da aynı önderliğine devam ettirmekte. Kendi tesisi olan, kendi sahaları olan Türkiye'de tek federasyonuz. Bunda da bizim en büyük destekçimiz başta Sayın Valimiz, Büyükşehir ve Metropol, ilçe belediye başkanlarımız ve Kayserili iş adamlarımız. Burada müsabakalar nezdinde herhangi bir sıkıntımız yok. Saha noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Malzeme noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Sözümün başında da söylemiş olduğum gibi Kayseri nasıl ki bir bütün olarak Türkiye'de örnek bir şehir olduysa sporda da bu bütünlük devam ediyor. Bunun en büyük göstergesi de ilimizde faaliyet gösteren Kayseri sporumuzun başarısı, yetiştirdiği sporcular, bunlar hepsi altyapımızdan çıkıyor. Erciyes sporumuz bu sene inşallah Süper Lig'e yaklaştı diyebiliyoruz Kayseri ve Türkiye kamuoyu olarak.
Evet, şu anda da Alanya'dalar kendileri, bir turnuva diyoruz maç dolayısıyla.
Doğrudur, doğrudur. Yani onlar da iyi gidiyor. Kayserimizin göz bebeği Kaski Bayan Basketbol takımımız ve Kayseri'de Kadir Has Stadyumumuz, biliyorsunuz yani Türkiye'de en güzel sahalarda, statlardan biri.
Harika.
Bunun yanında Kadir Has Kongre Merkezimiz 7500 kişilik seyirci kapasitesiyle kongrelerimiz de orada oluyor. Bunun yanında Kaski Sporumuz, bayan basketbol takımımız da orada müsabakalarına devam ediyor. Kayseri olarak gerçekten anlatmayla bitmez. Tepeden en amatöre kadar, en kulübümüze kadar, gençlik kulübümüze kadar birlik beraberlik içerisinde burada Kayseri gençliğine, Kayseri amatör sporuna elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışıyoruz.
Gerçekten harika. Baktığımız takdirde şu anda Şanlıurfa burada Kayseri'ye konuk olmuş durumda.
Hı hı. Evet.
Burada genç arkadaşlarımızla birlikte harika bir maç yapmaktalar. Hak eden kazansın diyoruz.
Evet. Evet.
Ve bu konuda ben izninizle tekrar sevgili izleyicilere dönmek istiyorum ve buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Destek istiyoruz çünkü bu tarz yerlerin ilerleyebilmesi o Gençlerimizin belki de bu yapmış oldukları, şu anda hobi olarak yapmış oldukları artık maç işte nedir?
Mutlaka. Evet. Hı hı.
Yani şu anda yapmış oldukları neyse bunları belki ileride bir meslek edinebilirler. Bu yüzden bizlere destek vermenizi rica ediyoruz. İhtiyaç doğrultusunda burada birçok gencimiz yeri geliyor şehir dışına çıkabiliyor maç doğrultusunda. Bunun için bizim ihtiyaçlarımız oluyor ve bize bu konuda destek çıkarsanız özellikle de Kayseri iş adamlarına sesleniyorum. Kayseri'yi daha iyi lanse edebileceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için ve başarılarınızın devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Umarım buradaki gençlerimizin sürekli başında ve daim olursunuz diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'den seslendik. Harika bir işletme, harika bir kurum, kuruluş diyebiliriz. Başkanımız bu konuda çok büyük destekçi. Bizlere destek vermek istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.